Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atacağız. Bugün 23 Mart 2025. Haydi hemen başlayalım. Fransız medyasının gündeminde Cezayir ile Fransa arasındaki diplomatik kriz öne çıkıyor. Le Monde gazetesinin haberine göre Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun bu gerilimi azaltma kapsamında yaptığı açıklamalarda Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u tek referans noktası olarak nitelendirdi. Tebbun, iki ülke arasındaki sorunu tamamen yapay bir anlaşmazlık olarak tanımlarken bu durumun artık iyi ellere teslim edildiğini söyledi. Görünen o ki Macron ile Tebbun'un görüşmeleri iki ülke arasında köprüler kurmaya yönelik bir zemin yaratabilir. Bir diğer önemli gelişme son günlerde Fransa ve çevresini etkileyen şiddetli hava koşulları. France Info'nun aktardığına göre Hérault bölgesi şiddetli rüzgarlar ve gök gürültülü sağanak yağmurlar nedeniyle ciddi zarar gördü. Güney Fransa'da birçok evde ve altyapıda önemli hasar meydana gelirken yetkililer halkı dikkatli olmaya çağırıyor. Ani seller ve kuvvetli rüzgarlarla mücadele yetkililer için halen ciddi bir zorluk teşkil ediyor. Fransa ile ilgili diğer bir haber ise ülke içindeki suç olaylarına dair. France Info, Orléans kentinde bir hahama saldırıda bulunan 16 yaşındaki bir gencin polis tarafından gözaltına alındığını bildiriyor. Bu konuyla ilgili soruşturma devam ederken Fransa genelinde artan güvenlik endişeleri tekrar gündemde. Şimdi bir küçük uluslararası haber turuna çıkalım. Le Figaro gazetesinin aktardığına göre Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna ve Rusya arasında bir ateşkes anlaşması sağlamak için Nisan ayının 20'sinde sonuçlanması planlanan diplomatik görüşmelere hız vermiş durumda. Bu görüşmeler Suudi Arabistan'da gerçekleşecek ve Moskova, Kiev ile Washington arasındaki temasları artırmayı hedefliyor. Aynı zamanda Kremlin tarafından yapılan açıklamalarda Trump ile Putin arasında yapılan bir telefon görüşmesinin bir yüz yüze buluşmaya yönelik önemli bir adım olduğu ifade ediliyor. Görünen o ki bölgedeki tansiyonu düşürmek için uluslararası diplomasi yoğun bir şekilde devrede. Yine Orta Doğu'dan bir haberle devam ediyoruz. Le Monde'un haberine göre İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki Rafah bölgesinde yaşayan sivillere bulundukları mahalleyi terk etmeleri yönünde çağrıda bulundu. Bunun yanı sıra İsrail Savunma Bakanlığı bünyesinde Filistinlilerin başka ülkelere gönüllü olarak göç etmeleri fikrine yönelik özel bir birim kurulduğu belirtiliyor. Bu haberler bölgedeki krizlerin hala ne kadar derinleştiğini gözler önüne seriyor. İstanbul'dan gelen bir diğer haber ise oldukça dikkat çekici. Le Monde'un aktardığına göre Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması yönündeki karar Türkiye'de büyük protestolara neden oldu. İmamoğlu'nun yolsuzluk ve terörizm suçlamalarıyla yargılanması ve bu süreçte mahkemeye götürülmesi sırasında ülkenin dört bir yanında destek gösterileri düzenlenmiş durumda. Türkiye'de artan politik tansiyon uluslararası medya tarafından da büyük bir ilgiyle takip ediliyor. Bugünlük bu kadar sevgili dinleyiciler. Fransa ile uluslararası gündeme dair gelişmeleri kısaca paylaştık. Radyoların en fasonunda Fransa'nın kalbinden haberleri sizlere taşımaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.
Fason Radyo.